Merhabalar, bugün size berberinden biraz bahsetmek istiyorum. Berberin özellikle berberis cinsi bitkilerden elde edilen aktif bir molekül, aktif bir bileşik ve son zamanlarda özellikle kan şekeri ve kan yağlarını kontrol edici etkisiyle ve bu etkileri aracılığıyla da hem şeker hastalığının iyileştirilmesinde, hem yüksek kolesterolün dengelenmesinde, karaciğer yağlanmasında ve kilo kontrolünde de işe yarayabileceği düşünülen bir molekül. Normal tedavilere yardımcı olarak ya da tek başına da kullanılabiliyor. Hatta berberin bu etkileriyle şu anda çok popüler olan hem şeker hastalığı hem de zayıflama üzerinden piyasaya sunulmuş olan doğal bir Ozempic mi acaba sorusu var. Aslında Ozempic'e benzer yanları var. Çünkü Ozempic içindeki o etken maddesiyle vücudumuzda insülin salgılanmasını uyaran bir peptit var. Glukagon benzeri peptit dediğimiz. Onun etkilerini taklit eden bir ilaç. Aslında berberin hem Ozempic'in etkilerini taklit ettiği bu glukagon benzeri peptidi artırıyor hem de insülin salınımını artırıyor. Ama Ozempic aynı zamanda mide boşalmasını geciktirerek kilo kontrolünü sağlıyor. Berberinin böyle bir etkisi yok. Diğer taraftan berberin diyabet tedavisinde kullanılan metformine de benzer özellikler sergiliyor. Çünkü metformin de özellikle ilk basamak şeker hastalığı tedavisinde kullanılır ve özellikle de etkisi AMP kinaz dediğimiz bir yolağı aktive ederek karaciğerde şeker dışı kaynaklardan şeker yapımını engeller ve kan şekerini bu şekilde düzenler. Yine kan şekerini yükselten glukagon salgılanmasını engeller. Berberin bunları da yapıyor aslında. Yine AMP kinaz yolunu aktive ederek bu metforminin yaptığı işleri de yapıyor. Yağ hücrelerinde yağ birikmesini engelliyor ve karaciğer yağlanmasını da azaltıyor. Normalde günde 400 mg ile 1,5 gram arasında bölünmüş dozlar şeklinde kullanılabiliyor. Ve kullanılırken özellikle doz yükselirse bu durumda mide bağırsak yakınmaları, ishal, kusma, kabızlık, bulantı gibi yakınmalar %30-35 oranında bireylerde görülebiliyor. O nedenle bir miktar dikkatli olmakta fayda var deniyor. Tabii ki berberin bir ilaç değil. O yüzden piyasaya sunulan formlarında hani bir ilacın sunulması gibi ön eleştiriler, ön incelemeler o kadar ciddi yapılmamış. Bunu da göz önünde almak lazım. Ama yine de bir yardımcı tedavi yöntemi olarak ya da başlangıçta koruyucu olarak kullanılabilir. Tabii ki doktorunuza danışarak kullanıyorsunuz. Kendi kafanıza göre berberin başlamıyorsunuz. Dengede ve mutlu kalın lütfen.